Merhaba çocuklar. Evet, sınavımız yaklaşıyor ama biliyorum ki hepiniz pes etmeden daha sıkı bir şekilde çalışmalarınıza devam ediyorsunuzdur umarım. Hepinize çok güveniyorum. Lütfen bu güvenimi sarsmayın. Çok güzel başarılar elde edeceğinizi de biliyorum. Hemen biz kaldığımız yerden konularımıza devam edelim. Biz çaprazlamaları işlemiştik, cinsiyet belirlemeyi işlemiştik. Şimdi ise çocuklar cinsiyet belirledikten sonra akraba evliliklerindeki genetik sonuçlarına bakacağız sizlerle. Biz demiştik ki genlerimizde birden fazla özelliklerimiz bulunuyor demiştik. Şöyle demiştik bir de, neden hepimiz farklıyız demiştik. İşte bunun sebebi hepimizin annesinde ve babasında oluşturduğu genler farklı olduğu için yavru bireylerin de hepsinin birbirinden farklı sonuçlar aldığımızı söylemiştik. Bu da nasıl oluyordu? Anneden diyelim sarı saç rengi var, babada siyah saç rengi var. Onların ikisi genlerinin çaprazlanması sonucunda yavru döllerde oluşabilecek ihtimalleri bulmuştuk biz bir önceki dersimizde. Bu sayede bireydeki, yani yavru bireyin hangi saç renginin olabilme olasılıklarını ele almıştık. Ve cinsiyet belirlemesinde de şöyle yapmıştık. Bir dişi ise dedik, biz insanların hepsinde 46 kromozom vardı. Dişi ise 44XX, erkek ise 44 artı XY demiştik. Burada 44'ler bizim için vücut hücrelerini, XY'ler ise eşey kromozom hücrelerini belirtiyordu. XX olan dişi, XY olan erkek olduğunu ifade ediyordu. Ve bunların ikisinin çaprazlanması sonucunda her ne olursa olsun, yani birinci çocuk da olsun, ister üçüncü çocuk da olsun, çocukların kız ve erkek olma olasılığı her zaman aynıydı. Kaçtı? Tabii ki de %50 ihtimalle kız ve erkek olma olasılığı vardı çocuklar. Hemen şimdi akraba evliliklerinin genetik sonuçlarına bakalım sizlerle. Biraz önce de bahsettiğim gibi genler sadece saç rengi, boy uzunluğu, burun şekli gibi özellikleri değil, bazı hastalıklar da taşıyabiliyor. Yani annenizde ve babanızda bulunan hastalıklar, yani genlerinizde varsa bu yavru bireylerde de, yani sizde de ortaya çıkabiliyor, taşınabiliyor. Nasıl oluyormuş ona bakacağız. Genlerde taşınan ve dölden döle aktarılabilen hastalıklara kalıtsal hastalıklar adı verilir. İşte biz bu hastalıklar, eğer annenizde olan bir hastalık sizde de varsa veya babanızda olan bir hastalık sizde de görülüyorsa biz buna ne diyoruz? Kalıtsal hastalık diyoruz. Yani genler ile taşınan bir hastalık olduğunu belirtmiş oluyoruz çocuklar. Bunlardan bazıları baskın, bazıları çekinik genlerle taşınır. Evet, bazıları baskın bir özellik de olabilir, çekinik de olabilir. Baskın neydi çocuklar? Büyük A ile ifade ediyorduk. Yani örneğin büyük harfle ifade ediyorduk. Karakterin baskınlık, yani o özelliğini ortaya çıkarabiliyordu. Çekinik ise özelliği ortaya çıkaramıyordu. Ama her ikisi de çekinikse o zaman o özelliğin ortaya çıkma olasılığı yüksek oluyordu.
Bu hastalıklar akraba evliliği sonucu doğan çocuklarda daha çok görülür. Evet, mesela diyelim ki sizin annenizde bir hastalık var ama akraba evliliği yapmadıysa sizde bu hastalığın görülme olasılığı düşüktür. Ama akraba evliliği yaptıysa sizde bu hastalığın görülme ihtimali artıyor. Çünkü akraba evliliği demek genlerinizin benzerlik gösterebileceği anlamına gelir ve bu sayede genlerle aktarılan kalıtsal hastalıkların da sizde de ortaya çıkabileceğini gösterir. Akrabalık derecesi arttıkça hastalığın ortaya çıkma ihtimali o kadar artar. Evet çocuklar, sizin akrabalık dereceleriniz arttıkça, yani genlerinizin birbirine benzerlik oranı arttıkça ne olacak? Yeni bireylerinizde o hastalığın görünmesi daha büyük bir risk ifade edecek. Yani daha çok ihtimal artacak. Akraba olmayan iki bireyin aynı hastalık genini taşıma ve hasta birey oluşturma olasılığı ise daha düşüktür. Tabii ki de iki normal sağlıklı bir insanın evliliği sonucunda oluşacak bir çocuğun hasta olma olasılığı da var. Ama akraba evliliği yapanların bu ihtimale göre daha çok, yani akraba evliliği yapanların çocuklarında hastalıkların görülme olasılığı daha yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Ülkemizde ve dünyada akraba evlilikleri sonucu ölü doğum, sakat ve hastalıklı çocukların görülme olasılığı artmaktadır. Çünkü neden? Artık ülkemizde çünkü evlilik, yani akraba evlilikleri arttıkça ne olacak? Ölü doğum ve çocukları rahatsız bir şekilde olma olasılığı arttığını göreceğiz çocuklar. Toplum sağlıklı bireylerden oluşması için akraba evliliğinin olumsuz sonuçları hakkında insanlar bilinçlendirilmelidir. Evet, bazı insanlarımız nasıl yani hani bilinçli olmadıkları için, bu konularda çok bilgileri olmadıkları için tanıdık olmasının, akraba olmasının onlar için daha iyi bir işaret olacağını düşünüyorlar. Yani iyi bir kişi olduğunu ifade ediyorlar. Ama bunların çocuklarında hastalığın olma olasılığı yüksek olduğu için asıl akraba evliliklerinin ne kadar tehlikeli bir evlilik olduğunu ve olumsuz sonuçlarla daha çok karşılaşabildiklerini bu insanların bilinçlendirilip ve anlatılması gerekmektedir çocuklar. Şimdi akraba evliliklerinden sonra oluşabilecek biz bazı adaptasyon, mutasyon, modifikasyon, doğal seçilim bunları göreceğiz. Bugünkü konumuzda ise mutasyonu ele alacağız çocuklar sizlerle birlikte. Mutasyon belki duymuşsunuzdur. Canlı hücresinin çekirdeğinde bulunan ve kalıtsal özelliklerin ortaya çıkmasını sağlayan DNA molekülünün radyasyon, X ışınları, ultraviyole, ani sıcaklık değişimi ve kimyasal sonuçlar sonucunda bozulmaya uğramasına biz ne diyoruz? Mutasyon diyoruz çocuklar. Yani mutasyona etki eden sebepler neymiş aslında bizim için? Radyasyon, X ışınları, ultraviyole, ani sıcaklık değişimi ve kimyasal değişmeler. Bunların hepsi bizim neye sebep oluyormuş? Mutasyona sebep oluyormuş çocuklar.
DNA'daki nükleotit sırasının değişmesi, DNA'daki nükleotit sırası sayısının değişmesi, DNA'ya parça eklenmesi ya da DNA'dan parça kopup ayrılması, DNA'nın kendisini hatalı olarak eşlemesi gibi durumlarda hücrelerde farklı mutasyonlar ortaya çıkmasına sebep olur. Yani bir DNA molekülünün mutasyona uğradığını bilmeniz için ya sırasında bir değişim olması lazım, ya sayısında değişiklik olması lazım, ya da bir parça eklenip bir parça koparmanız lazım. Ya da kendisini hatalı bir şekilde eşlemesi durumunda biz DNA molekülünde neyi görüyoruz? Mutasyonların ortaya çıktığını görüyoruz çocuklar. Hemen şurada şekil üzerinde mutasyonun yani DNA eşlenmesi sonucunda ortaya çıkan bir mutasyonu görmüşüz. Burada bir DNA molekülüm var benim. Adeninle timin arasında ikili bağ. Timinle adenin arası ikili bağ. Guaninle sitozin arası üçlü bağ. Sitozinle guanin arası üçlü bağ. Bu benim DNA molekülüm. Bu DNA molekülümü hücresi eşlenme emrini vermiş. Benim DNA'm eşleniyor. DNA eşlendiğinde iki tane DNA'm oluşacak. Bunu biliyorsunuz, anlatmıştık. Birincisinde bakıyorum adeninin karşısına timin gelmiş. Timinin karşısına adenin, guanin karşısına sitozin, sitozin karşısına guanin gelmiş. Var mı bir aksaklık veya sıra dışı bir unsur? Yok. Her şey yerli yerine. O zaman bu birinci DNA'mda benim mutasyonum yok. Ama ikinci DNA'ma baktığımda adeninle timin gelmiş ikili bağ doğru. Sitozinle adenin gelmiş ikili bağ. Guaninle sitozin gelmiş üçlü bağ. Sitozinle guanin gelmiş üçlü bağ. Şurada bir anormallik var. Çünkü yani sitozinin karşısına adenin gelmiş ve aralarında ikili bağ var. Bunun olması gereken nasıldı? Burada karşısına kim gelecekti? Guanin gelecekti ve üçlü bağ alması gerekiyordu, değil mi? Burada bir yanlışlık olduğu için burada ne diyorum? Benim mutasyon var dedim. Yani hangi sebepten dolayı olmuş? Yanlış DNA karşılıklı yanlış eşleşmiş ve bu sayede bu DNA molekülünde mutasyona uğradığını görüyoruz çocuklar. Mutasyonlar vücut veya üreme hücrelerinde oluşabilir. Eğer mutasyon üreme hücrelerinde oluşmuş ise nesilden nesile aktarılır. Eğer vücut hücrelerinde ise sadece o canlının yaşamını etkiler çocuklar. Ben dersimizin girişinde de size bunu bahsetmiştim. Biz canlılar, yani biz insanlar 46 kromozomluyduk. 44 artı XX, 44 artı XY. Buradaki 44 bizim vücut hücremizi, XX ise üreme hücresini gösteriyordu. Aynı şekil XY için. Bu XX olan dişi ifade eder, XY olan ise erkek bireyi ifade ederdi. İşte eğer benim mutasyonum, pardon çok özür dilerim.
Mutasyonum bu vücut hücremde gerçekleşiyorsa sadece bu canlının yaşamını etkileyecek. Ama benim mutasyonum üreme hücresini etki ediyorsa, yani dişide bu XX bölgesini, erkekte ise XY bölgesini etki ediyorsa benim mutasyonum nesilden nesile aktarılacağını ve yavru bireylerinde de bu hastalığının görülebileceği ortaya çıkıyor çocuklar. Bu çok önemli. Vücut hücresinde ise sadece o canlının etkisi altına alıyor ama üreme hücresinde bir mutasyon gerçekleşiyorsa nesilden nesile o mutasyonun aktarılmasına sebep oluyor diyoruz. Mutasyonlar sonucunda altı parmaklılık, Down sendromu, sağırlık, körlük, tavşan dudaklılık, insanlarda ve hayvanlarda albinoluk, iki başlılık gibi durumlar görülebilir. Yani mutasyon sonucunda bu hastalıklarla karşı karşıya gelinebilir çocuklar. Bu örnekler de testlerde çok karşınıza çıkacak. Lütfen aklınızda kalsın. Ve bu vücut hücre ve üreme hücresinde gerçekleşen mutasyonla ilgili de sorular çok çeldirici çıkıyor. Çok dikkatli okuyun çocuklar. Hemen bir notumuz var burada, ona bakalım. Mutasyon her zaman canlılarda olumsuz etkiler oluşturmaz. Evet, şu ana kadar hep olumsuzluklarından bahsettik. Ama tabii ki de olumsuz oluşturmayan etkileri de varmış mutasyonun. Bazı canlıların gelişimine olumlu etkileri olan mutasyonlar da olabilir. Evet, olumsuz yönü olduğu kadar bazı canlıları da olumlu etkileyebiliyor mutasyon. Örneğin buna örnek verecek olursak, bazı tür bakterilerin zamanla antibiyotiklere karşı direnç kazanması mutasyon sonucu kazanılan yeni bir yetenek olarak sayılabilir. Bazı mutasyonlar çevreye uyum sağlaması yardımcı olur ve bazıları ise canlı çeşitliliğine neden olur. Evet, uyum sağlamasında etki ediyorsa mutasyon ve çeşitliliğe neden oluyorsa bu tür mutasyonlara biz de olumlu taraflarının olduğunu ifade ediyoruz. Yani her zaman mutasyon olumsuzluk olarak aklınıza gelmesin. Tabii ki de bazı bakterilerde olumlu yönde olduğunu unutmayın. Ama tabii ki de bu mutasyon sonucunda ortaya çıkan hastalıklar ve vücut hücresinde mi üreme hücresinde mi gerçekleştiğini anlattığım şeylere lütfen dikkat ediniz çocuklar. Sorularda bilhas buralardan gelecek. Lütfen dikkatli okuyunuz. Elenmeyelim, biz eleyelim. Lütfen iyi çalışın. Hepinize başarılar diliyorum çocuklar. İyi günler.